Değerli dostlarım, hepinize hayırlı günler. Şok, aman kaçırma ürünlerinde, kumsal, sadece şokta ürünlerinde tava doksan dokuz doksan beş, kavurma sacı yüz on dokuz doksan beş, döküm tava iki yüz on dokuz doksan beş, toprak altılı güveç ve sütlaç kasesi otuz dokuz doksan beş, lav ürünlerinde uzun meşrubat bardağı otuz iki doksan beş, kısa meşrubat bardağı yirmi dokuz doksan beş, taplalı meşrubat bardağı otuz dört doksan beş, Paşabahçe ürünlerinde kırmızı kapaklı sülahi yirmi dokuz doksan beş, Adana kebap şiş dokuz doksan dokuz, çöp şiş yedi doksan dokuz, Amerikan servis ikili otuz dokuz doksan beş, kurulama bezi sekiz doksan dokuz, çay kaşığı dokuz doksan dokuz, masa örtüsü otuz iki doksan beşten başlayan fiyatlarla şoklarda bu fırsat ürünlerini kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.